Netanyahu'nun Osmanlı açıklaması. Netanyahu bunu arkadaşlar ancak kendini kurtarmak için söyler. Yani biz işte Osmanlı'nın geri döneceğini zannetmiyorum. Yani burada pas atıyor. Ey Osmanlı'yı isteyenler, işte ben size pas atıyorum, bunu konuşun biraz. Yani işte ya ne demek döneceğini düşünmüyoruz. İşte dönecek, geldik, geliyoruz, Osmanlı'yı kuracağız tekrar. Bunları düşünün, konuşun. Konuşulsun diye konuşuyor. Yoksa gündeminde olan bir şey yok. Niye bunu konuşuyor? Niye konuşacak? Akıbetini görmeye başladı da ondan konuşuyor. Akıbetini görüyor. Osmanlı bunlara çok hoşgörülü davrandı. Bunlar diyor ki başımıza bir şey gelirse hani Osmanlı bari olsun. Hani Osmanlı geri dönsün. Biz dönmeyecek dedik de hani dönsün yani. O manada söylüyor. Biz ne diyoruz peki? Biz Osmanlı'yı geri getirme gibi bir düşüncemiz yok bize. Bizim böyle bir niyetimiz yok. Nasıl ki Selçuklular geldi, bir hizmet yaptı ve tarihteki güzel yerini aldı gitti. Osmanlılar da aynı. Çok güzel hizmetler yaptılar. Allah razı olsun. Tarihte güzel yerlerini aldılar ve gittiler. Şimdi yeni güzellikler yapıp tarihteki yerini alacak olan yeni medeniyete sıra geldi. Eski yok. Osmanlı Selçuklu'yu kurmaya çalışmadı. Selçuklu'yu tekrar diriltelim demedi. Yeni nizam kurdu. Der işte bizim hayır bunlarla bir düşüncemiz yok. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Biz Osmanlı'nın bile ulaşmış olduğu sınırların ötesine ulaşacağız. Ve dahi öyle bir inşallah sistem kuracağız ki Osmanlı yıkıldıktan sonra gerçekleşen olaylar, katliamlar inşallah bu kurmuş olduğumuz sistemden sonra olmayacak şekilde bir sistem kurmaya çalışıyoruz.